Değerli izleyenlerimiz, pandemi dolayısıyla uzun zamandan beri ayrı kaldığımız ve çok özlediğimiz Büyükçekmece'nin yetiştirmiş olduğu çok değerli müzisyenlerimizi ağırlamayı amaçladığımız video serimizin ilkiyle bugün huzurlarınızdayız. Sazıyla, sözüyle hepimizin gönlünde ayrı bir yeri olan, tanıyanların çok sevdiğini bildiğim Büyükçekmece'nin efsane müzisyenleriyle birlikteyiz. Evet, sevgili Tanju Eksek, sevgili Yiğit Kaan Mertel ve sevgili Okan Tolga Mertel.
Merhaba, selamlar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Kısaca kendinizi tanıtmanızı isteyeceğim sizden.
Tanju Eksek, Büyükçekmece doğumluyum. İlkokul, ortaokul, lise Büyükçekmece'de. Ondan sonra spor akademisi var. Genelde işte hep burada olduk yani. Büyükçekmece'de olduk. Konu bu.
Ben de 1966 İstanbul doğumluyum. İlkokul Çatalca'da, memleketimiz Çatalca zaten, Çatalca'da geçti. 75 yılında Büyükçekmece'ye taşındık. 1975'te ortaokul ve liseyi Büyükçekmece'de okudum. Ve zaten o sıralarda işte Tanju abi tanıma fırsatım oldu. Büyükçekmece Lisesi inanılmaz derecede önemli bir lise. Özellikle bizim jenerasyon, bizden önceki jenerasyon ve bizden belki bir sonraki jenerasyon, kardeşim de Büyükçekmece Lisesi'nden mezun. Hem eğitim kalitesi açısından hem de öğretmen kalitesi açısından inanılmaz yüksek değerlere sahip bir okuldu. Aynı zamanda müzik, spor, sanatsal faaliyetler, bunlar da göz dolduracak nitelikteydi. Çok şanslıydık, çok önemli hocalarımız vardı ve çok önemli abilerimiz de oldu. İşte hem basketbol oynadık onların sayesinde, hem müzik yaptık. Yani düşünsenize 70'li yıllarda bir lisede orkestranın bütün enstrümanları var. Yani bu her yerde rastlanacak bir şey değil. Baterisinden tutun da işte gitarına, orguna kadar. Dolayısıyla ilk müzikle tanışmamız da böyle oldu.
Biz o kadar şanslı değildik. Bu söylediğiniz enstrümanlar parçalanmıştı. <laughs>
<laughs> Öyle miydi?
Performanslar bayağı eskimişti abi. Ya toplayıp bir şeyler yapmaya çalışıyorduk ama <laughs> hakikaten sizin kadar şanslı değildik.
Süper. Hakikaten mi? Aa, çok kötüymüş o.
Yani ama tabii sizler olduğunuz için şanslıydık tabii ki. Güzel örnekler, abilerimiz.
Bu da güzeldi ya.
Ondan sonra ben de 1972 İstanbul doğumluyum. 75 yılında Büyükçekmece'de ikamet etmeye başladık.
Beraber mi gelmiş?
Abimle beraber geldik. <laughs> İlk orta liseyi Büyükçekmece'de bitirdikten sonra Müjdat Gezen Sanat Merkezi açılmıştı 91 yılında. Daha ilk açıldı, ben girdim okula. Hatta numaram da 3'tür. Yani ilk okula girenlerdenim böyle Ziverbey'deki köşkte. Orada müzik eğitimi aldım. Ama öncelikle tabii abilerimizden aldığımız eğitimle. Sonra orada 4 yıl 5 yıl okuduktan sonra 1993'ten itibaren piyasada davul çalmaya başladım. 27-28 yıl olmuş.
Ben şunu merak ediyorum. Müzisyen olmak hayaliniz miydi? Yoksa hayatınızdaki bir takım tesadüfler silsilesi sizi müzisyen olmaya mı götürdü?
Vallahi döve döve müzisyen yaptı bizi işte.
Aslında öyle değil.
<laughs>
Ya o nedir biliyor musun? Yani senin de tiyatro ile ilgilendiğini biliyorum. Ya öyle bir şey olmaz. Yani çocuk 3 yaşında 4 yaşında benim babam akordeon çalıyordu. Aynı şeyleri Okan da yaptı. Biliyorum yani o da öyle. Yani ben tencereleri ters çevirip davul çalmaya başladım. Bizim üçümüzün de aslında ana ilk şeyleri davuldur. Bateri ve genelde de çocukların ilk takıldığı şey odur ya. Yani aslında öyle bir şey yok biliyorsun. Yani bir çocuğun içinde ya o vardır ya yoktur. Biz sanırım öyle oldu. Yani müzik doğduk biz 3 yaşına 4 yaşına geldik. Müzikle hep iç içeydik yani. Ona inanıyorum ben.
Peki şunu çok merak ediyorum. Eğitim tabii ki. Eğitim şart. Ama yetenek ne kadar önemli? Yani olsa da olur mu? Yani eğitimle her şey olabiliyor mu? Şart mı değil mi?
Şimdi şöyle bir şey var. Bir söz var. Ben çok severim o sözü. Her zaman öğrencilerime de bunu söylerim. Çalışmak yeteneği geçer. Ta ki yetenek birazcık çalışmaya karar verene kadar.
Süpermiş.
Çok güzel.
Yani yetenek tabii ki çok önemli ama o yeteneğin üstüne yattığın zaman hiçbir şey olamıyorsun.
Evet, müzik yapmaya başladığınızda kimlerden etkilendiniz? Hocam sizden başlayalım.
Müzikle ilgilenmeye başladığımızda işte yine aynı yıllara denk geliyor. Yani ortaokul yıllarımızda Büyükçekmece'de olsun, Çatalca'da olsun işte eş dost, düğün, dernek falan gibi olaylarda hep müzisyen abiler var, orkestralar var. Onlar hep dikkatimi çekiyordu. Mesela düğün salonuna giderdik, çoluk çocuk koştururlar masaların arasında. Ben böyle pis, işte sahneye yapışmış davulcuyu seyreden bir adam. Sonra direkt oturdum ve davul çalmaya başladım.
Aynı işte.
Yani Rahmi abi, bu bahsettiğim Rahmi abi aynı zamanda Tanju abiye de bateri çalmayı gösteren, ilk gösteren abi.
Tabii ilk, tabii.
Sonra işte yine ortaokul lise çağlarında Tanju abi vesilesiyle yine Nazım abi vardı, tavukçu Nazmi abi gitarcı.
Evet.
Şahin abi vardı, Büyükçekmece'den yine bas gitarcı atılmış.
İki tane grup vardı be bizim Çekmece'de.
Tabii tabii. Ondan sonra yine kendi sınıf arkadaşlarımız falan.
Düşün yani.
Yani ilk amatör hareketler böyle başladı.
Grup falan, orkestra, adam.
Çocukluğumda benim etkilendiğim Tabii Cem Karaca.
Cem Karaca mı?
Tabii. Çok benim ilgimi çekmişti. Yani performans olarak da görüntü olarak da belki bilmiyorum. Daha sonrasında tabii müzisyen olmaya başladıktan sonra ister istemez kulak geliştikçe beğeniler, tercihler de değişmeye başlıyor. Bu süreç içerisinde yani o 80'li yıllardan itibaren hem popüler müzikle haşır neşir olduk. Rock dinledik, işte metal dinledik falan filan. En son işte gelebileceğimiz <laughs> en son yer her müzisyenin mutlaka geleceği bir yer orası. Caz ve klasik müzik tabii ki. Çünkü eğitimli bir kulak gün geçtikçe o popüler müzikten, şarkı formundan çok etkilenmemeye başlıyor. Daha başka tınılar aramaya başlıyorsunuz. Dolayısıyla artık yerli yabancı bütün caz grupları, işte klasik müzik halen severek dinlerim yani. Etkilenirim de.
Sizden alalım bu sorunun cevabını.
Büyükçekmece'de büyümüş olmanın getirdiği bir takım avantajlar var. Sahil kasabası olması ve yazlık sinema. Akın sineması vardı. Şimdi nereden geliyorum oraya? Orada sanırım ilk izlediğim konser olabilir. Çünkü Barış Manço konseri izlemiştim. Çok etkilenmiştim. Ahmet Güvenç falan böyle.
Evet, Akın Sineması'nda.
Evet, yazlık açık havada çok güzel konserler oluyordu.
Konser, evet. Ama şöyle yani 15 tane sanatçı çıkıyor abi. En son mesela Kamuran Akkor, Vasfi Uçaroğlu çıkıyor. İşte illa 2 tane komedyen oluyor. Ateş Böcekleri, onlar hep oluyor. Böyle büyüdük biz. Gerçekten her yaz bir sürü konser izlerdik.
Benim anladığım kadarıyla siz Büyükçekmece'nin yetiştirdiği ilk müzisyenlersiniz. Sizden öncesi yok herhalde hocam.
Belki değiliz ama etkili olduğumuzu söyleyebiliriz. Ben 17 yaşında profesyonel oldum. İstanbul'da bir grubu dinlemeye gidiyorum. Belediye konservatuarı hepsi 9-10 kişilik orkestra, nefesler de var ve davulcu gelmiyor. Bir anda bana klavyeci benim abim diyor ki Tanju gel sen çal ve ben orada çalıyorum ve ondan sonra ben çalıyorum. Şimdi böyle başlayan bir olay Çekmece'de devam ediyor. Bir sürü kardeşlerim var ve paylaştığım mesela Okan, Erhan Güleryüz mesela. O da aynı dönem çocukları. Yani aslında hep beraber müzik yapıyoruz. Ben biraz daha tabii büyüğüm onlardan. O yaştan başlıyor değil mi Okan? Ondan sonra yıllarca biz bütün düğün salonlarında, Çekmece'de, yazlık yerlerde falan çalıyoruz. Tabii etkili oluyoruz Çekmece'de. Değil mi?
Bir şey daha geldi aklıma abi. Eskiden 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı kutlanırdı. Statlarda çok büyük gösteriler olurdu. Bu gösterilere işte okulda beden eğitimi öğretmenleriyle uzun süre hazırlanır, gösteriler yapılır. Bu gösterilerin müzikleri okulun canlı orkestrasıyla yapılırdı.
Bandoda majörüm, Silifke ekibinde ekip başıyım.
19 Mayıs hareketlerinde de gitar çalıyorum. Önce bandoyu getiriyorum, okulu getiriyorum sahaya. Ondan sonra koşarak gidiyorum. Silifke elbisesini giyiyorum. Gelip gösteri yapıyorum. Sonra koşarak okula gidiyorum. Tekrar bando elbisesini giyip gelip 19 Mayıs hareketlerinin müziklerini çalıyorum. Bayram Ali Hoca da davul çalmıştı bizi <laughs> bir sene.
Ve çok çok enteresandır. Bu adamlardan önceki pozisyonda da aynı benim öyle. Ve sonra da sen öyle. Ve sen de majördün değil mi?
Tabii.
Onu hatırlıyorum.
Ben de bando çalıştırdım, evet.
Ya ben orta üçte majördüm. Arkadaki abiler lisedeydi. Bozuldular. Gelmediler benim arkamdan. Bu velet bizim önümüzde mi hani takılacak diye.
Ben de bir kere kaymakamlığın önünde asayı atmak istedim.
<laughs> Böyle havalar oluyor ama.
Tabii tabii.
Havaya girip o anda, tamam mı?
Yalnız hesaplayamadım. Attım, asa geriye düştü. Allah'tan borucular tuttu verdi. <laughs> Yürüyoruz çünkü o sırada.
Hocam, Tanju Eksek biraz önce dedi ki ben 17 yaşında artık profesyonel olarak müzik yapmaya başladım.
Evet.
Siz ne zaman bu duyguya kapıldınız? Tamam, ben müzisyenim.
Aynı. Şimdi her sene lise mezuniyeti çay olur. Bizim sene 1983 senesi Beş Kardeşler düğün salonunda çay yaptılar bize abiciğim. <laughs> Neyse, okul orkestrası. Taner davulda, ben gitar çalıyorum. Atilla vardı Belçikalı, klavye çalıyor. Eşim Ferah Nur da solist, şarkı söylüyor. Hatta fotoğrafımız bile var. Koyarız onu. Biz çayda çaldık. Okul çayı işte. Dans etti. Pastalar kesildi, bilmem bitti. Düğün salonunun sahibi geldi, Şükrü Bey. Siz dedi buralı mısınız dedi. Buralıyız dedik. Ya dedi ben dünyanın parasını veriyorum dedi. İstanbul'dan orkestra getiriyorum buraya dedi. Düğünlerde çalmaya. Siz çalsanız da burada dedi. Çalarız abi dedik biz de.
Güzel.
Biz öyle profesyonel, liseden mezun oldum, profesyonel hayata adım attım. Başladım düğün salonunda çalışmaya.
Çok güzel.
Ondan sonra öyle devam etti.
Bugünlere kadar.
Sonra konservatuvar eğitimim oldu. Ondan sonra işte çeşitli gruplarda, büyük orkestralarda eşlik çaldım. Sanatçılar, yerli yabancı sanatçılara. Grup Piramit ile uzun süre çalıştım.
Hı hı.
92'de Eurovision'da birleştik hatta.
Tabii tabii.
Hatırlıyor musun?
Aynen. Biz böyle 5-6 sene üst üste Eurovision
Çekmece'den iki çocuk, ben başka grupta, bu piramitte. 92 Türkiye finallerinde bile karşılaştık yani.
Ankara'da karşılaştık. <laughs> Velhasıl sonra işte 2000'den itibaren de eğitim hayatım başladı. Büyükçekmece Belediyesi çatısı altında binlerce öğrenci yetiştirdim. Yani şimdi ilk öğrencilerim şimdi çoluğa çocuğa karışmışlar. Karşıma çıkıyorlar böyle.
Evet, çok önemli bir iş yaptın yani. Çok takdir ediyorum.
Bu kadar müzik konuştuktan sonra sizden rica etsem, değerli izleyenlerimiz için bir parçayı seslendirseniz.
Hadi bakalım.
Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Vay. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Vay.
Dünyaya geldim anda, yürüdüm ayrı zamanda. İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Uzun ince bir yoldayım, Uzun ince bir yoldayım. Uzun ince bir yoldayız. Uzun ince bir yoldayım.
Son bir yıldır değişmeyen gündemimiz Covid-19 salgını. Hocam Allah aşkına siz bu süreçte ne yaptınız? Nasıl yani, neler yaptınız? Hayatınız nasıl geçiyor?
Yani şimdi tabii aktif olarak hayatını sadece müzisyenlik yaparak kazanan insanlar çok büyük zorluklar yaşadılar. Hem maddi olarak hem manevi olarak ve hala da devam ediyor işin aslına bakarsanız. Yani kişisel olarak ben işte ders, online, video aracılığıyla ve stüdyo çalışmalarım vasıtasıyla müzikle devam ettim. Yani çalışmalarıma devam ettim. Ancak sadece enstrüman çalarak hayatlarını idame ettiren insanlar gerçekten zorlandılar. Büyükçekmece'de tabii şöyle bir avantajımız oldu. Sayın Başkanımız Doktor Hasan Akgün göreve geldiği günden beri sanata ve sanatçıya her zaman destek olmuştur. Bu yaptığımız bütün projelerde, festivallerde olsun zaten çok belirgin bir şekilde göz önünde. Bu süreçte de müzisyenlere, sadece müzisyenlere değil, bütün esnafa da, çalışan kesime de herkese elinden geldiği kadar destek oldu. Bunun farkındayız, biliyoruz. Biz kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Büyükçekmece Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz. Böyle imkanlar sağladıkları için minnettarız.
Evet, bir yıl oldu. Sadece performans, eşlik ve sahneden hayatını kazanan müzisyenler çok zorlandı. Hatta maalesef ki intihar eden arkadaşlarımız var. Yani ülke çapında, sadece İstanbul'da değil. Bir takım yardım kampanyaları oldu. Ulaşabildikleri kadar insanlara, müzisyenlere. Ama süreç zor ve bir takım diğer mesleklerle kıyasladığınız zaman bir şekilde bir şeyler kapanıyor, kısmen açılıyor, bir şey oluyor ama en son gelecek, en son açılacak ve en son tekrardan normale dönecek meslek maalesef müzik ve müzisyen. İnsanların toplu halde bir araya gelip eğlenebilir. Bu sosyal medyada, işte internet, online şeklinde de yapılıyor şu anda. O tür konserler, şeyler var, destek amaçlı.
Tabii o ne kadar kişiye ulaşıyor, ne kadar faydalı oluyor, hiç yoktan iyidir diyoruz ve bir an önce bu sürecin bitmesini bekliyoruz açıkçası.
Mesela bende başka bir şey oldu. Evde birdenbire çok uzun zamandır yaptığım projeler, şimdi sürekli çaldığınız zaman da kendinize zaman ayıramıyorsunuz.
Evet.
Aslında işin mutfağında olanlar, yani besteci müzisyenlerin kendine zaman ayırması gerekiyor. Çok uzun zamandır projeler yapıp işte albümümü çıkarmak istiyorum gerçekten, ama yıllardır. Benim bir Norveç dönemim var mesela 90'lı yıllarda. Orada yaşadım 8-9 sene. Orada başlamıştır 90'lı yıllar. Bir türlü 2-3 projeden sonra albüm olmamıştır. Bunu şeye bağlıyorum ben. Her gün sahne yapıyorsun. Bence insanların Okan yani bir şekilde dönmesi gerekiyor kendine. Yani profesyonel çaldığın zaman kendine dönemiyorsun. Kendini yani mesela beste yapacaksın, bir şey olmuyor yani. Ama albümü çıkarsan, konserlere gitsen, mesela Teoman'la öyle bir konuşma olmuştu. Teoman şey dedi, ya nasıl bu kadar hani beste yapıyorsun abi dedim ya. Sürekli çok, hepsi de hit dedim. Ya bunlar dedi, ilk albüm olduktan sonra benim hayatım tamamen şarkı yapmak üstüne oldu her şey. Odaklandım dedi yani her şeyde şarkı. Bende de o oldu pandemide. Oturdum ve ya ben aslında kendime çok haksızlık yapmışım dedim. Ya ne güzelmiş benim şarkılarım ya falan. Çalmaya başladım.
Evet.
Gitarı biraz daha şöyle çalayım. Bana böyle oldu vallahi Okan. Ve albüm bitiyor benim şimdi.
Ha, çok güzel.
Yani evet albüm bitiyor. Acayip şöhret olacağım yani.
Oo, inşallah.
<laughs> 60 yaşından sonra.
Ya
Evet.
Ben hep öyle derdim Okan. 60'ında falan acayip olacağım.
şimdi tabii bu işi madalyonun öbür yüzü bu.
Hı hı.
Performans sanatçılarının özellikle bir de böyle yoğun, yani her akşam bu işi yapıyorsanız haftanın işte bir günü iki günü de offsanız, yani çalışmıyorsanız o bir gün iki günde normal insanlar gibi hayatınızı işte eğlenceyle ya da eş dostla geçirmeye çalışıyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla işte böyle hani enstrüman çalışayım, efendim beste yapayım falan gibi düşünmüyorsun bile, yani o başka bir şey.
Düşünmüyorsun bile. Evet.
Ama sadece beste yapmaya odaklandığın zaman da sadece beste yaparak yaşayan insanlar da var. Onlar artık tabii işin matematiğini de çözmüş oluyorlar.
Evet.
Farklı bir yoldan devam ediyorlar.
Hı hı.
Ama Tanju abi için verimli bir süreç oldu bu. Güzel, zaten güzel besteleri vardı.
Evet. İşin matematiğini çözdü bu süreçte.
Onlar çok güzel aranje edildi. Güzel bir albüm geliyor.
Evet, çok güzel.
İnşallah. Kaan ne diyor acaba?
Üretmek için sancılı dönemler her zaman faydalı olmuştur. Pandemide eminim üreten, hani yazan insanlar için etkisi olmuştur diye düşünüyorum.
Bir de hiç şansın yok ha yani dışarı hiç çıkamıyorsun falan yani. Bir de böyle bir durum var ya hani sana kalmış bir şey değil bu, tamam mı?
Evet.
Çıkamıyorsun yani.
Enstrümanist için de tabii ki kendi gelişimi için fazlasıyla zamanı oluyor.
Hı hı.
Tabii çaldığı enstrümana bağlı bu. <laughs> Evde davul çalmak <laughs> gibi bir şansı yok ya da çok büyük bir nefesli saz çalamıyorsunuz ama etüt yapabiliyorsunuz en azından.
Evet.
Öyle bir kişisel gelişim.
Pandeminin birçok insanlar, hepimiz için, tabii özellikle sizin gibi sanatçılar için olumlu bir tarafı da buydu herhalde.
Ya bana bu oldu
Evet.
Kendi içimize döndük.
ama bütün herkese olduğunu düşünüyorum Canan.
Aynen öyle.
Yani gitar çalan da işte ne çalıyorsa olmuştur ve hatta tiyatrocu bile belki evinde kendi kendine belki değil kesin öyle olmuş.
Hı hı. Kesin öyle oldu.
Yani ben de tiyatrocusun kesin yani orada oynamıştır falan yani aynanın karşısında.
Herkes bir kendi içine döndü. Evet, evet. Belki hiç bilmediği özelliklerini keşfetti, yeteneklerini ortaya çıkardı.
Kesinlikle.
Aslında çok da kötü düşünmeyelim. İyi bir tarafı da olmuş.
Ama o da oluyor ister istemez.
Evet.
Evet, evet.
Değil mi?
Olumlama yaptık.
Yani oluyor
Evet.
Evet.
ama oluyor.
<laughs>
Mümkün mü olmaması?
Uzun bir aradan sonra bugün sizlerle birlikte olduğumuz için biz çok mutlu olduk. Çok teşekkür ediyoruz ve programımızı yavaş yavaş sonlandıralım. Bir parça isteyeceğim sizden yine.
Aç kapıyı gir içeri diyelim. Zaten <laughs> içeriden çıkamadık ama şarkı da olsun ikinci şarkımız.
Tamam.
Günlerdir bir şeyler oluyor bana acep neden? Yalnızlık geçiyor gönlümdeki ıslak caddelerden. Günlerdir bir şeyler oluyor bana acep neden? Yalnızlık geçiyor gönlümdeki ıslak caddelerden. Bakarsın vurur penceremden, dünya kapkaranlık neden bilsen. Aç kapıyı gir içeri, gönlüm bekliyor seni.
Aç kapıyı gir içeri, gönlüm bekliyor seni. Okan Mertel. Sevmeyince hayat bomboş dedi. Yaşamayı bana sen öğrettin. Aç kapıyı gir içeri, gönlüm bekliyor seni. Aç kapıyı gir içeri, gönlüm bekliyor seni. Kapıyı gir içeri, gönlüm bekliyor seni. Bak kapıyı çık dışarı, istemiyoruz seni koy. Kapa kapıyı çık dışarı, istemiyoruz seni koy. Aç kapıyı gir içeri, gönlüm bekliyor seni.